Günaydın. Bugün cilt bakımıyla güne başladım. Okula gideceğim bildiğiniz gibi. Zaten bugün pazartesi. Pedodonti stajındayım. Hala daha bitmesine çok var. Cildim bu ürünlerin hepsini emerken ben de güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Dediğim gibi hep söylüyorum, spora gittiğim için bol proteinli bir öğün tercih etmeye çalışıyorum sabahları zaten. Yoksa bir de hasta bakarken çok acıkıyorum ben. Bir de öğlen yiyeceğim yemekleri de ben genelde yanıma alıyorum. Bunlar da genelde salatasal şeyler oluyor. İşte brokoli, kereviz vesaire. Şimdi yeni bir kapatıcı aldım. Tarte'ınkini kullanıyordum ama <laughs> nereye bakacağımı şaşırdım. Orada kadın bu daha iyi bir kapatıcılığı var diye Nars'ın bir kapatıcısını önerdi. Bakalım deneyeceğiz. Tam o kadar az sürmüyorum ki ya. Çok az geliyor bunun ucundan. Kiko'nun şöyle bir kapatıcısı var. Onu da kapatmak istediğim bölgelere süreceğim. Daha koyu fark ettiyseniz. Geçenki videomu işte erkek arkadaşım izledi, dedi ki ya bütün videolarda <laughs> somurtuyorsun, artık gülümse. Haklı. Biraz gülümseyerek video çekeceğim o yüzden. Şu fırçayla sürmek istiyorum. Bunun bu arada neden sapı yok? Koptu çünkü, kırıldı. Wow. Kapatıcılığı bence gerçekten kullandığım en iyi kapatıcı olabilir. Bu rimelin de iki tarafı var. Bir tarafı ince, onunla tarıyorsunuz. Diğer tarafı da gürleştiriyor. O kadar güzel bir rimel ki. Bu kadar iyi beklemiyordum bana orada çalışan önerdiğinde. Bir de en sevdiğim küçük dokunuşu yapmazsam olmaz. Şu sim paletini artık dibini görüp yediğim simli farı süreceğim. Bunu bu arada bulamıyorum şu an hiçbir yerde. Tam olarak aynı etkiyi veren bir sim. Çok pahalı paletlerin içinde var sadece. Şöyle sıkalım. Az önce ne oldu biliyor musunuz? Tabağı düşürdüm. Kırıldı. Her yer omlet oldu. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi ne alacağım? Güneş gözlüğü. Kılıfı kocaman olduğu için. Kitabım var burada. Şöyle ihtiyacım olabilecek ilaçlar falan bunun içinde. Fotoğraf makinesini bırakıyorum. Yanımda taşımaktan çok yoruldum artık.
İki tane <laughs> dudak kremi. Bir tane biri parlatıcı, biri ruj. Sanki kullanıyormuşum gibi. Kulaklığım en önemlisi. Spora gidiyorum ya. Şu Bade'nin dudak nemlendiricisi, onu bırakalım. Ve pantol aslında elime çok iyi geliyor ya. Bunu şunun içine koyalım bir dakika. Sonra bir tane şöyle bir form var. Klinikte acıkınca biraz tırtıklıyorum. Bir de cüzdanım. Bir de en sevdiğim toka. Şu iki çıkartmayı da çocuklara aldım. Çıkışta giderlerken verirken veririm diye. Şöyle çok tatlılar. Evet, bu da inşallah son video hazırlanma açısından <laughs> yani. Çantamı hazırlıyoruz. Ayakkabılarım spora giymek için. Şu üstü, şu da altı. Hiçbir toparlayıcılığı yok ama rengi çok güzel, o yüzden aldım. Havlumuz. Hızlıca odamı toplayıp burada odamı <laughs> gösteriyorum size. Evden çıktım. Sabah genelde 2 hasta alıyoruz dolgu sayımıza göre. Ben de hatırladığım kadarıyla burada 2 tane hasta almıştım zaten. İkisine de birer tane dolgu yaptım. Yaşı küçük hastalarda daha önceden dental tedavi görmediyse duruma alışması zor oluyor. O yüzden hemen dolguyla başlamıyoruz bu arada. Ama bazı hastalar, hatta genelde çoğu hasta ilginç bir şekilde çok uyumlu, koopere oluyor. Bir de yaş küçüldükçe çok eğlenceli oluyorlar. Değişik yetenekleri ya da özellikleri oluyor. Konuşma tarzları, bahsettiği şeyler beni çok güldürüyor. Eğer yaşı 8-9 gibiyse ya da daha küçükse ben hastalarla çok fazla konuşuyorum. Hiç susmuyorum neredeyse ama böylece ilgileri daha çok bana odaklanıyor. Çünkü yaptığım işe odaklanırsa ses, su, çok fazla uyaran var. Onları rahatsız edebiliyor. Tabii şu ana kadar bana çok uyumsuz bir hasta gelmedi. Ağlayan, biraz korkan oldu ama onlarla başa çıkabildim. Açıkçası 5. sınıfın pedodonti stajı beni biraz korkutuyordu ama beklediğim gibi çıkmadı. Gayet güzel gidiyor şu an için. Öğle arasında da bol bol sohbet edip kahvelerimizi içiyoruz. Evet, şimdi polarlarımız geldi sonunda. Göndereceğiz.
Eren sen siyah mı almıştın? Saydım ya. Yani şöyle bir şey. Onu bilmiyorum. Yani şu alt taraf olması gayet okey. Ben bunu bir kestireyim. Günün son hastasına da baktım ve bitti. Çok tatlıydı. İnanılmaz uyumluydu. İki dişine dolgu yaptım. Biraz derin olmasına rağmen, uyuşturmamama rağmen dayandı. Çok tatlıydı ve bunu da az önce gösterdim. Şurada şöyle yazıyor.
Hatırlamak
<laughs> Çok iyi. Gel Beyza.
Tabii ki hepimiz giydik. Ama soğuk klima açık yani. Yoksa asla giyemezdik gerçekten.
<laughs> Evet. Evet bu arada bence de. Ama yarın giyeceğiz. Bu arada çıkışta da cycle dersine gideceğim ama oraları çekmemişim yorgunluktan. İyi geceler. Önceki videoma bir yorum gelmiş. Günlük işlerini yaparken, makyaj yaparken bizimle sohbet et diye. Bugün çarşamba, stajın bitmesine, yani pedodonti stajının bitmesine 1,5 hafta kaldı. Bilmiyorum, pedodonti kota yetiştirmeye çalışıyoruz tabii ki ama zaten günde en az 2-3 hasta geliyor. İnsanlarımız kotalarımızı yetiştirmemiz için ona göre dolgu falan yaptırıyor. O yüzden insana stres eden bir durum yok staj içinde. Çıkışta spora gittim. Omuz, kol ve sırt çalıştım ve gerçekten ağrıyor her yerim. O yüzden iyi bir ağrı. Hani çalıştığını gösteren bir ağrı. Bugün çıkışta aslında bisiklet dersi var saat 7'de. Bu sefer 50 dakika, normalde 30 dakika. Çok güzel oluyor. İlk başlarda tempoyu yakalayamıyordum tabii ki. Koreografi falan da yaptırıyordu hoca. Zordu ama şu anda çok iyi yaptığımı düşünüyorum ve bütün bisiklet derslerine gidesim geliyor. Hem güzel kalori yaktırıyor. Sıkıcı olmayan bir kardiyo yani. Bu nedenle bugün ders var. Yer açılırsa koşarak gideceğim. Az önce NYX'in kaş jelini sürdüm. Şimdi Tarte'ın bir ara kapatıcı aldığında yanında hediye etmişlerdi. Şöyle bir allığı var. Güya mini boy ama kocaman yani. Onu süreceğim. Göz altıma pudra geçeceğim sabitlesin diye. Gün içinde hasta bakarken bayağı bozuluyor çünkü. Makyajımız bitti. Şükürler olsun. Şimdi dişlerimi fırçalayacağım. Gargara yapacağım. Spor çantamı hazırlayacağım. Bu arada yaptığımız işler arasında sadece dolgu yok. Fisür örtücü de yapıyoruz. Flor uygulaması da yapıyoruz. Hem vernik hem jel olarak. Bir de süt dişi amputasyon kotamız var. Gizem de burada üstüne hipo sıçramasın diye önlük takmış.
Evet, bugün size neler yaptığımızı anlatacağız. Beyza başla.
Böyle mi anlatacağız?
Evet, sen de anlatacaksın. Bugün neler yaptığımızı anlatıyoruz.
Bugün ben ne yaptım? Dolgu yaptım. Yanlış hatırlamıyorum bu arada.
Evet.
Öğleden önce dolgu yaptım.
Sen 26'ya ya da 16'ya bir tane dolgu yaptın.
Öğleden... Evet ama ondan önceki hasta muhtemelen yine dolgu yapmışımdır. Öğleden sonra da diş çektim. Başka da bir şey yapmadım.
Evet. Süt dişi durdu çocuk sanki. Sakindi bayağı. Öyle mi?
Yani ağzını açmıyordu. Onun dışında bir sıkıntı çok yoktu. Anestezide canı çok acımadı.
<laughs> İyi bari.
Hiç acımadı.
Anesteziyi sen bayağı hızlı yaptın bu arada.
Evet.
Takdir. Ben de dolgu yaptım. Sabah 2 tane, her hastada birer dolgu yaptım. Öğleden sonraki çok derindi. O yüzden mandibular anestezi yaptım. Benimki de hızlıca bitti. <laughs> İyiydik bugün.
Bayağı.
Eve geldim ve çok yoruldum. 7'de sporum var. Ona gideceğim. Ondan önce şimdi saat 4'e geliyor. Yemek yiyeceğim güzel bir. Mantı varmış bu arada. Şimdi kargom gelmiş. Kargomu açalım. Çok heyecanlı olduğum bir kargo ama. Bir çanta. Arkası da bu şekilde. Uzun bir sapı var. Bir de öyle bir charm gibi bir şey var ve oraya baş harflerini yazdırabiliyordun. Ben de böyle ZNA yazdırdım. Yemeğimi yedim. Şimdi kahve yapıyorum. Yanına da hurma yiyeceğim. Mantı yedim bu arada. Oldukça karbonhidrattan oluşuyordu. Geçen videoda şey demiştim. Karbonhidrat çok yemiyorum. Sonra bunu sorduğunuzda hem Instagram'dan hem de YouTube'da yorumla yazmıştınız. Şöyle bu aralar kas oranımı artırırken yağ oranımın hiç değişmediği için genişlediğimi fark ettim. Karbonhidratı biraz azalttım, yani asla sıfırlamadım tabii ki, çok sağlıksız olur diye. Ya da olabildiğince karbonhidratı salatayla değiştirmeye çalıştım. Makarna hiç yemiyorum zaten. Yersem kepekli biraz yiyorum. Bir hafta çok sıkı yaptığım için bu kendi kendime diyeti istediğim gibi yağ oranımı biraz azaltmayı başardım. Şimdi biraz dikkatli ilerliyorum. Çok şeker yemiyorum bu arada. Yani günde yediğim şey maksimum 1-2 biskrem <laughs> falandır, o da okulda yediğim. Evde tatlı hiç yememeye çalışıyorum. Çünkü bence hem çok uykumu getiriyor hem de cildim falan yemeyince daha çok güzelleşti. Saat 4.30 gibi şimdi. Ben de 6 çeyrek gibi çıkacağım. Şimdi hurmamı yiyip kahve keyfi yapıyorum. Burada da YouTube videomu editliyorum. Instagram, TikTok, YouTube derken bayağı vaktimi alıyor editler ama çok severek yapıyorum. Sizinle bir şeyler paylaşmayı, sevdiğim ve bildiğim şeyleri aktarmayı seviyorum gerçekten.
Dişlerimi fırçalayıp 7 gibi spor için yola çıkacağım. Yine bisiklet dersine gidiyorum. Haftada 2 gittiğimi söylemiştim önceden. Bu ders 50 dakikalık, inanılmaz yorucu oluyor. Ama bittiğinde insan kendini gerçekten çok iyi hissediyor. Burada gördüğünüz gibi. Spordan önce mantı yediğim için de eve geldiğimde sadece salata yiyorum. Ve günüm bu kadardı. Ve bu tatlı videoyla da kapanışı yapıyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Takip etmeyi unutmayın. Bu arada Instagram ve TikTok'tan da beni takip edebilirsiniz.